Şeyde herhangi bir sıkıntı yok. İsteyen istediği zaman oluyor. Sağlık Müdürlüğümüz farklı mekanlarda aşılama çalışmalarını yaptığı için bizim hastanemizdeki aşı yoğunluğu biraz daha azaldı. İlk başlarda sadece bizim hastanemizde olduğu için bazen yoğunluk yaşanabiliyordu. Böyle vatandaşın çok sık geldiği sabah saatlerinde veya öğlen saatlerinde. Ama ancak şu anda herhangi bir yoğunluğumuz da yok. Gayet seri bir şekilde yapılıyor. Herkesi, aşı çıkan herkesi aşı olmaya davet ediyoruz. Yine aşı vurulmaya başlandığı zamandan itibaren hani imkanı olmayan, gelemeyen yatalak hastalar, işte felçli hastalar, bakım hastalarını evde aşılama şeyimiz de devam ediyor. Gelemeyen hastaları evde bakım ünitemizde evde de aşılıyoruz. O kolaylığı da var. Yeter ki aşı olmak istesin vatandaşlarımız. Biz her zaman hazırız.